Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini çok beğendi. Oldukça güzel reytingler alıyor. Ve, e, çekimler devam ederken setten gelen kamera arkası paylaşımlarda yoğun ilgi görüyor. İşte yalı çekimlerinden olan en özel kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.